Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Harita güzel lan. Çok küçük lan. Küçük ama güzel. Bir tane daha jackhammer çıktı.
Oha lan.
Oğlum ne oluyor? Aha. Düşmüş adam buldum. Oyundan düşmüş.
Neyi var?
Yay set. Set. Ben lazım ya.
Benim şurada bir tane clan base var. Oradan geç.
Tikar'ı buraya bir yere atacağım, sonra atarım main'e.
İyi, havaalanına kadar geldim. Yakınmış.
Aa gidiyor azmatlı önümde. Full değilmiş. Azmatlıymış.
Gördüm. Dağa tırmanıyor.
Hmm.
Hafif ben bir soldan aldım o zaman.
Nerede şu an görebiliyor musun adamı?
Belki dağın üstüne çıktı kanka, bu dağın üstüne. Görüyorum hala, görüş açımda şu anda. Kayalıklardan tırmanıyor. Dediğim evin oraya doğru gidiyor galiba. Dediğim evin sağına doğru.
Arkamızda da Fulcir var. Fulcir var, Fulcir var. Geliyor.
Gördüm, gördüm. Gö- görmemiş gibi yapsak saklanalım.
Ben saklanıyorum. İki, ikiler, ikiler. Bir azmat, biri Fulcir. Tepemizde de adam var. Geliyorlar. Efe bunları kesemeyiz ki oğlum.
Ne yapacağız? Kaldık ki aga.
Keseyim mi birini?
Dene.
Bir öldü. Tepemize dikkat.
Ölecek, ölecek o.
Ağaç öldü. Aldım Aki'yi. Fulcir.
Üstte yarı otu var, üstte yarı otu var.
Keseceğim.
Giyin sen.
Nerede?
Üstte, burada bir yerde bilmiyorum.
Şırıngası yok adamın. Gördüm.
Yarı otu aldım.
Sağa kaç, sağa kaç.
Bekle şunu toplayayım bir.
Şöyle kaç kanka. Direğe gel. Direğe gel. Aman koyayım. Çık çık çık. Bize rushlayan var kanka, geliyor. Dur tekleyeceğim şimdi. Öldü.
Candayım ben. Kaçabilir miyiz ya?
Aman.
Biraz daha. Tamam, güzel.
Sollayan da var kanka. Çık geri. O. Oğlum ne oluyor? Sağımızda raid dönüyor.
Aynen.
Lan. Dur dur gel gel, pus burada.
Oğlum biz nereye geldik?
Pus bence. Pus burada.
Hello, man.
Hello. How are you?
Good. Do you do you have anything to help me start, man? Like ammo. I really need ammo for my gun.
No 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 no.
I can give you the rocket launcher.
What is your gun?
I give you custom. I need the uh, pistol ammo.
Bir, bir mermi verdim adama.
Salak gibi.
Adam ben.
Kapımızın şifresi değişmiş.
Hayır hayır. seksen sekiz.
Al al. Oğlum nereye gidiyorsun?
Dur dur.
Başlayın.
Bak var mı adam?
Öldü. Efe merdiven bas evden.
Geldim ben.
Efe merdiven bas.
Döndüm basıyorum.
Merdiven bas gel.
Basıyorum.
Bekliyoruz. Boost'la çıkamayız. Bir merdiven yeterli.
Tamam ayarlıyorum.
Önden git sen. Lan ne yapıyorsun? Ha, iki merdiven mi bastın?
Burada adam. Çift tabancası arbalet.
Öldü biri. Çok low'um, çok low'um.
Bir daha var.
Biri daha var.
Çift tabancasını aldı. Aynı yerde. Aynı yerde.
Evet evet evet.
Helal helal.
Arkadaşlar T C'yi aldık.
Tut beni.
Oo.
Dur dur bekle, çekme adamlar.
Yatak sürem var.
Adamlar çekme.
Adamı çekmiyorum. Yeşil kartı varmış adamın, güzel.
Oo! Çekiç nerede çekiç? Hangisi çekiç?
Bunda.
Alın evdeki loot'u. Kuruyorum evi.
Aldın mı T C'yi? Kır komple eve.
Aldınız mı?
<laughs>
Oha o, o kadar çabuk mu lan? He.
Eriyin lan. Nerede?
Ee, şu arka tarafında hemen kardeşim. Önümde.
Ses duyduysan benim ama.
Bir de hazmatı üç body. M P beş. Leş gibi adam.
Öldün mü?
Öldüm. Hazmatı üç body vurdum. M P beşe bir body vurdum.
A K mi Azmat?
A K hazmat M P beş full set. Düşürmüşüm. Yok.
Hazmat kill çekti burada bir tane ama o sen misin?
Yok. on beş can. Kill, kill çekemedim. Hazmat on beş can kalmış. Diğeri de altmış beş can.
Neredeydi adamlar?
Hemen arka tarafında.
Full E Q.
Heplerin arkası.
Full E Q M P beş kanka. O borunun, boruların orada.
Eğimleri görmen lazım.
Gördüm gördüm. Oha kaç kişiler?
Hiti var. Geri döndü.
Hit attım M otuz dokuza.
Bu size vuranlar ha.
Hı hı. Çıkmışlar.
Rezil oynuyorlar. Rezil.
Çok kötüler.
Çok kötüler harbiden ya.
Ta- M P beşim olsa
Abi nasıl düşmedi üç body'ye anlamadım abi. on beş canı kalmış.
Aa şeyde şeyde Atakan. Küçük kutuya geliyor. Karşıya geçmiş hani köprü gibi bir şey var ya. Kırmızı. Bak gösteriyor şu anda. Parkurun tam karşısından pikliyor. Bana doğru geliyor. İki kişiler hazmat. M P beş kaçıyorlar.
Dur geçsin.
Kaçıyorlar mı?
Bak bak.
Bir öldü.
Yok.
Ölmedi. Öldü öldü.
Öldü tamam. Arkadaşı saklanıyor. Bekle onu onu kesti. A K. Önümde. Sana bakıyor.
Öldü o da.
Öldü öldü. Bittiler bittiler.
Ya tiplere bak ya.
Zırhtan vurdu. Oy oy oy. Eritmeye gelmiş.
Dur dur şunu alıyorum. Aç aldım. Oo! Bu da full, bu da full. Mavi kart.
Görüşmek üzere. Full full. M P beş M otuz dokuz. Şunu al şunu al.
Birini atsanıza. Silahların birini at.
Yeşil karttan salaklar.
Aa, deldim oğlum adamları.
Ne, ne sağlık kanka.
Eyvallah eyvallah.
A K nasıl oluyor lan?
Önümüze adam full E Q. Tam önümüze.
Dur tamam. üç body.
Topluyorum.
Solla.
Bekle ben.
Headshot.
Öldü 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 öldü.
Headshot body. Öldü.
dört body, dört body attım, öldü. Bu da full var ya, bu da full, bu da.
Başka arkadaşı var mı?
Oho. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Koş eve.
Yalnız harbiden beş şart he.
Topluyorum kalanını.
Götten yiyeceğiz böyle.
Oğlum önümüze yağıyorlar lan.
<laughs> Çok iyi çok iyi.
Lan oğlum. <laughs>
<laughs>
Lan el ritmi de.
Ben şurada abi geliyorum.
Acil kanka. Bir şart şart.
Alın birini. Şu kafeterin attım yere.
Kudurursun ya. Bu ne oğlum?
Alın. Kafeterin
Hı.
Sen beni kanka.
Lan bizim sağımızda birine sıkıyor. Kanalizasyona sıkıyor adam. Buraya sıkıyor, buraya sıkıyor. Efe. Adam var.
Fark ettim. Kanka şeyde. Kule kule galiba. Aynen kulenin üstünde kanka bak görüyorum.
C C T R L'e bas.
Dördüncü kule.
Duydum, dur. Öldü M P beş. Mavi kart, blue kart, iki fuse.
Çok güzel, dördüncü kulede adam vardı.
Gelsene kanka. Lootla şunu. Sen misin gelen buraya? Ha?
Benim şu an.
Gel gel lootla şunu.
Öldü.
Bir vurdum gidiyorum.
Çıkıyorum ben de yukarı.
İkiyi görmedim, o yüzden rushlıyorum. Oy!
Ne ne ne? Bakayım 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 bakayım.
Oy! Gel gel. Gel gel gel. Gel üste bak gel.
Geliyorum oğlum.
Gel gel.
Oo! Lan! Ne bu? Ev taşıyor kanka bu, ev taşıyor.
Kanka bu ne? Aynen aynen. Toplayabiliyor musun?
Ev taşıyor. Çek çek şunu çek.
Ben ben fullendim.
Fullandın mı?
Şunu atsam. Şunu atsam. Bunu çeksem. Yok kanka ben fullüm.
Kanka dur eritim yapayım ben geleyim, dur dur dur.
Yiyebiliyor muyum peki?
Satırla mı dolaşıyor?
Yo, silahları vardı. Silahları vardı.
Kanka azmat kaldı üç tane ya. Tamam dur şifre girelim. Kanka şarkıyı kapa. Tam kapadım.
Boxer mermi al gel.
Verdim kanka yatak.
Arkada ha şimdi. Dur. Gelince düşürüyoruz. Sık. Burada. Ha. Sur içi düşme. Sur içi düştü.
Hayda.
Efe.
Kanka kötü bir haberim daha var. Şırıngamız yok.
Var benim şırıngam.
M iki.
M iki mi? Çok iyi.
A K.
Oo, güzel güzel güzel.
iki C dört.
Oo mis. Söndü mü?
Bir bu kaldı. Patlayıcı mermi, hızlı mermi. Yanıcı mermi, normal mermi.
İyi, iyi, çok iyi çok iyi. M iki C iki C dört mükemmel.
M iki, iki C dört, A K kanka güzel ya.
Çok iyi çok iyi.
Hey, why you keep hitting my line? Hey, I'm ignoring every time. Why they trying to take my shine? Put me right under the water, the wise. Ooh, I got everything you like. Magic.